Evet sevgili takipçilerim, gördüğünüz gibi mercimek yemeğimi nasıl olmuş, helva gibi olmuş. İçindeki eti de gördünüz. Misler gibi olmuş arkadaşlar. Burada da çorbamı gördünüz. Şehriye çorbası. Şöyle Rümeysa Gel'i de aradım. Onlar da geliyor. Burada olmazsa olmaz çıtlığımız. Soframızı da hazırladım değerli takipçilerim. Yemek o kadar güzel koktu ki size tarif bile edemem. Ben mercimek yemeğini çok seviyorum. Sizler de benim gibi misiniz bilmiyorum ama şimdi kış gününde şifa deposu. Bence en güzel yemeklerden bir tanesi de mercimek yemeği. Bugünlük böyle olsun sevgili takipçilerim. Şöyle yemeğimiz, çorbamız, otumuz yani çıtlığımız. Soframızda turpumuz, pırasamız, sarımsağımız, yoğurdumuz, tahinimiz. Ne ararsanız var. Rabbim ağzımızın tadını bozmasın. Rabbim evlerimizden huzurumuzu eksik etmesin değerli takipçilerim. Bugünlük böyle olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı günler. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz değerli takipçilerim, canlarım benim. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Evet canlarım benim. Bugün günlerden çarşamba. Ecrin Nisa okuldan geldi. Karnını doyurdu. Ben de o gelene kadar evi temizledim değerli takipçilerim. Çamaşırlarımı kurutma makinesine attım. Çamaşırlarımın birini de balkonun içine serdim. Onu da yarın kurutma makinesine atacağım. Çünkü bir gün balkonda duruyor, ondan sonra atıyorum. Ben de böyle Ejin'le hazırlandım. Arkadaşımla birlikte diğer arkadaşıma başsağlığına gideceğim. Annesi vefat etti. Daha 10 gün olmadı. Memleketten gelmiş Songül abla. Ona başsağlığına gidecek. Şöyle arkadaşlar, zayıflamışım değerli takipçilerim. Bu Rümeysa'nın bana vermiş olduğu şöyle <laughs> lila bir tunik. Şöyle. Kiloluyken olmuyordu. O kendine diye almış. Sonra da beğenmemiş. Anne sen giyer misin böyle şeyleri, sen seversin dedi. Vallahi oldu. Burası tabii ki biraz bol ama bu kol kısmı olmuyordu. Demek ki isteyince başarabiliyormuş insan arkadaşlar. Kilo verdiğimi yüzümden de fark ediyorum. Yüzüm de küçüldü böyle sanki birazcık. Vallahi bilmiyorum ya. Kaşım gözüm yerli yerinde diye düşünüyorum. Sizce de öyle değil mi sevgili takipçilerim? Tartıya çıkmadım ama Allah nasip ederse Cuma'ya bir çıkarım. Bakalım Cuma günü kaç kilo olmuşum. Vallahi yürüyorum arkadaşlar sabahları. Sonra geliyorum, sporumu da yapıyorum. Evde de boş durmuyorum. Dışarı işlerim de oluyor.
Vallahi giderse gidecek fazlalıklar, gitmesi de bilmiyorum. Tamamen artık ekmekten sanki koptum. Ekmeği hiç artık canım istemiyor. Yiyesim de gelmiyor. Göresim de gelmiyor. Bugün 31. günüm ekmeği bırakalı. Azmettim, başardım. Rabbim isteyen, kilo vermek isteyen herkese yardımcı olsun. İrade güçlüğü nasip etsin. İradene sahip çıkmak çok önemli arkadaşlar. Kilo vereceğin dönemlerde o istekleri bastırabilmek çok önemli. Benim gibi olursanız başarırsınız arkadaşlar. 41 yaşından sonra tekrardan kilo vermeyi isterseniz, düşünürseniz, azim ederseniz oluyor. Yani yaşın hiçbir şekilde ilgisi olmuyor isteğe. Ben genç olmayı, güzel olmayı seviyorum. Bakımlı olmayı da seviyorum. Bilmiyorum. Ecrin bir gel. Bir gel yanıma. Ecrin'in neden yaşlı bir annesi olsun diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle diğer kızlarım büyüdü. Biliyorsunuz. Ecrin de artık böyle beni yaşlı yaşlı istemediği için annesi Ecrin Nisa için kilo vermeye çalışıyor, değil mi Ecrin?
Hı.
Sen beni kilolu halimi seviyor musun? Seviyoruz. Zayıf halimi. Neden korkuyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ecrin kıyafetlerini giyecek olduğumdan korkuyor. Şimdi Rabia'nınkini giyebiliyorum. Sırada Ecrin Nisa'nın var.
Benimkileri giyemezsin.
Niye? Evde giyerim.
<laughs> Ben açayım.
Evde de açık giyerim ben. Ne olacak sanki?
Ben açayım.
Evet arkadaşlar, biz pasta alanına gidelim gelelim. Bunun devamında nasıl olur ne olur ona göre bakalım. Ecrin Nisa ile de şöyle güzel bir resim patlatalım. Dostumuz var, düşmanımız var, çekemeyenimiz var. O yüzden değil mi Nisa? Ecrin 2 tabak spagetti yedi. Bu ama hiç kilo almıyor arkadaşlar. Ben 2 tabak spagetti yedim mi 90 kiloyu buluyorum. Bu nasıl bir şey? Bu ne yani? Neden bizler aç kalmak zorundayız?
Zayıf.
Diyelim ve gidelim arkadaşlar.
Allah bir yerden alıyor bir yere veriyor.
<laughs> Yani benim en küçük kızım bu arkadaşlar.
Hı?
Soruyorsunuz ya işte kaç çocuğunuz var? 3. En küçüğüm bu. 13 yaşında. Ecrin. Bu annesinin kesintisi sonu. Şöyle yan durduğumda kilolu çıkıyorum. Ama aslında şöyle durduğumda bakın. Normalde tuniğin bol olduğundan dolayı ama seviyorum ben böyle salaş tonikleri. Hadi biz gidelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıktık yola. Normalde sabah yağmur vardı ama şimdi yağmur yok arkadaşlar. Biraz hava yükselmiş. 3 günden beri yağmur yağdı Çorlu'ya. Böyle ara ara ama ara kesintili, ara yağmurlu. O şekilde oluyor. Şöyle gidelim bakalım bir. Kapımızı kilitledik. Evimizi Allah'a emanet ettik. Ecrin Nisa ile çıktık. Hastalığımdan sonra da markete gideceğim gelince arkadaşlar. Biraz eksikler var. Ondan sonra da akşam yemeği var. Şöyle.
Kapat.
Kapattım. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız canlarım benim, iyi misiniz? Evet arkadaşlar, şöyle mutfakta sizlerle birlikte yine tekrardan buluştuk. Bugün mutfakta mercimek yemeği yapıyorum arkadaşlar. Yani bizim oranın tavukunu, buranın mercimek yemeğini yapıyorum. Şöyle diş doktorundan geldim arkadaşlar. Birazcık uyuşuk damaklarım. Şöyle. Dişlerimi bugün yaptırmaya başladım. Randevu aldım. Bugün eşimle birlikte gittik. Eşimden de Allah razı olsun. İyi ki var, iyi ki benim hayat yoldaşım, iyi ki benim eşim olmuş. 3 tane dolgu yaptırdık. Yani bugün itibariyle diş tedavisine başladık. Özel hastanede arkadaşlar, özel diş kliniğinde. Yeni geldik işte, saat 3'te randevum vardı. Saat 5'e kadar sürdü. Daha var. Kanal tedavisi yapılacak. İki dişe. 20'lik dişim çekilecek. 20'lik dişim varmış. Bir tane de implant yapılacak. 3 tane dişim yapıldı. 5-6 tane diş yapılacak arkadaşlar. Haftaya çarşamba randevum var. En çok implanttan korkuyorum ama yaptırmadığım için biraz tedirginim. Ön diş kaplama yaptırdım. Yani ön diş dolgu ama isim başka bir şey geçiyor. Ön dişimde açıklık vardı. Burayı yaptırdım. Bir de bu tarafta yaptırdım. 3 tane dolgu yaptırdım bir yaptırmada. Buradan burası hep böyle uyuşuk.
Güzel oldu. Güzel olduğunu da düşünüyorum. Doktorumuz daha önce eşimin, Rabia'nın, kızımın, diğer kızımın dişlerini yapmıştı. Şimdi sıra bana geldi. Ben hep istiyordum ama ağrı başlayınca bugün de gitmeyi nasip etti Allah. Gittik işte. Ama bugüne kadar her zaman eşim arkamda durdu. Her dişim ağrıdığında, azıcık bir şey olduğunda hemen doktora götürdü. Rabbim ona yaşadığı sürece böyle sağlığını, sıhhatini, böyle helal iş yapabileceği kapıları hep açık etsin. Hep böyle Rabbim onun işlerinin başarısını nasip etsin. Başka hiçbir şey istemiyorum. Şu kadar da olsa üzmedi hiç. 29 senelik, 29 sene olacak evlilik hayatımızda. İyi ki var diyorum. Çünkü ben ona sorunumu dile getirdiğim zaman, benim yanımda olup yaptırdığımız zaman ben çok mutlu oluyorum. Yani gülüşüm bile değişti, konuşmam bile değişti. Ne bileyim, insan mutlu oluyor arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Mercimek yemeğine soğan doğradım şöyle arkadaşlar. Güzel soğanımız kavruldu. Şöyle bir adet dana haşlamalık etinden ilave edeceğim. Mercimeğe çok güzel yakışıyor ve lezzet veriyor. Benim 3 tane dolgu dişimin fiyatı 7,5 arkadaşlar. 3 dolgu 7,5. Diğerleri daha belli değil fiyat olarak. İmplantın fiyatı belli değil. Kanal tedavilerinin fiyatı belli değil. Ben size yaptırdıkça, böyle eve gelip video çektikçe açıklama getirip söyleyeceğim. 3 tane dolgu 7,5'a yapıldı. Haftaya da kanal tedavisi var. Çekimler herhalde. 20 dişin çekimiyle. İmplant ne zaman bilmiyorum ama o da olacak. Şöyle kemiğimizi de kavrulan soğan ve salçaya ekledim. Şöyle mercimeğini de ekleyelim. Rümeysa gelecek bugün yemeğe. Poyraz'ım gelecek. Anneannesinin can kuşu. Anneannesi ona en doğalından vitamin deposu mercimek yemeği yapıyor. Mercimek biliyorsunuz arkadaşlar, etle aynı besinde, aynı vitaminde. O yüzden çocuklarımız için de çok faydalı. Bizler için de çok faydalı. Ben bu arada 83 kiloya düştüm arkadaşlar. Bugün sabah tartıda kendimi 83 gördüm. Yani 92 kilodan 83'e 7, 8, 9 kiloyu verdim. Bugün 32 gün oldu. Ekmeksiz bir hayatta.
Bunu başarıyorum. Bunu önce eşim ve sonra kızlarımın sayesinde, Rabia'mın sayesinde bu kilo vermeyi de başarıyorum. Hayat mucizelerle dolu arkadaşlar. Bir bakıyor insan kilo alıyor, bir bakıyor kiloyu veriyor, bir bakıyor sağlık için her şeyi yaptırabiliyor. O da mutluluk veriyor insana. Bilmiyorum, ben bugün çok mutluyum. Dişim yapıldığından dolayı, gülüşüm değiştiğinden dolayı herhalde çok mutluyum, bilmiyorum. İnsan kendini sevmeli. Kendini sevince ailesine de, eşine de, çoluğuna, çocuğuna da böyle mutlu bir şekilde yaklaşıyor arkadaşlar. Bunu ben her zaman söylüyorum. Önce bir insanın kendi mutlu olacak, sonra çevresi mutlu olacak. Öyle işte böyle kekeme kekeme konuşuyorum arkadaşlar. Çünkü alt tarafım donuk bir şekilde. Bugün şehriye çorbası yapacağım arkadaşlar. Bu çorbayı da kendim için yapacağım. Çünkü yanağımı ısırmamak için. Yanağımı ısırırsam yara olur. Uyuşukluğu geçince. O yüzden birazcık içmek için şöyle şehriye çorbası yapacağım. Poyraz'la birlikte içeriz. Sizler bugün ne yemekler yaptınız sevgili takipçilerim? Bugün menülerinizde, sofralarınızda neler yaptınız? Siz de benim gibi bugün ne yapsam diye düşündünüz mü? Normalde dün mercimek yapacaktım ben. Dün Rabia kahvaltı yapalım anne akşam dedi. Böyle patates kızarttık, sucuklu yumurta yaptık. Kahvaltı çeşitleri hazırladık. Ben mercimeği de bugüne bıraktım. Hem kendim diyet yaptığım için, vitaminli olduğu için yemek istiyorum. Hem de çoluğum çocuğum sevdiği için yapıyorum. Şöyle güzelce kavrulsun. Etli etli olsun. Annem çok lezzetli yapar havuyu arkadaşlar. Yaptığımı gerçekten annemin ki lezzetli olur. Nanem var mıymış ki balkondaki var. Biraz nane bitmiş. Biraz nane çekmem lazım. Şöyle.
Şöyle bir su koyup kahve içmek istiyorum yemekten önce. Bu kavruldu arkadaşlar, artık hemen bir suyunu güzelce ekleyelim. Anca pişer kısık ateşte. Bismillahirrahmanirrahim. Yanına bir de pırasa, çıtlık, soğan, kim ne yerse çıkarır. Salata mercimekle çok gitmiyor arkadaşlar. O yüzden salata yapmayacağım ben zaten bu mercimek yemeğinin yanına. Soğan, sarımsak hepsini sofraya koyarım. Kim ne yerse yesin. Şöyle tuzunu da ekledim. Şimdi bakalım bir. Biraz daha su ekledim mi artık altına kapatacağım sevgili takipçi. Ağzını kapatacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle altında yarıma aldım sevgili takipçilerim. Şöyle mercimeğimi koydum. Yavaş yavaş kendiliğinden böyle güzelce kaynasın. Uygun bir şekilde, koyu bir şekilde pişsin. Çünkü biz böyle cıvık mercimek yemeklerinden hoşlanmayız arkadaşlar. Eşim olsun, çocuklarım olsun. Mercimek birazcık böyle katı olması lazım. Çünkü biz o şekilde alıştık. O şekilde yedik şimdiye kadar. Farklısını hemen insan biliyor. Biraz da biber atalım. Nanemizi attım zaten. O şehriye de güzelce kavruldu. Şöyle çok fazla atmayacağım biberi. Çünkü Poyraz yiyemez belki acı olursa. Ondan dolayı. Şöyle de tuzunu da ekledim. Şehrimizi de şöyle koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Çorbamızın da altını yarıma aldım. Şöyle sevgili takipçilerim. Çorbamız da yarımdayken şöyle kaynasın. Şöyle. Selo, sen kahve içecek mi? Sade kahve yapayım mı? O bana söyledi. Sen kahve içecek mi? Nescafe. Kahve içiyorum yemekten önce. Yemek yememizi kesmesi için. Şöyle Nescafe yapacağım.
Yemekten önce ve kahvaltıdan önce şöyle sade bir Nescafe arkadaşlar. Yemek yeme isteğini insanın böyle azı düşürüyor. Yani canını yeme istettirmiyor yemeği. Şöyle kime eşimle beraber karşılıklı kahve keyfi niye olmasın, değil mi? Evet, şöyle bakalım. Suyumuz kaynarken. Daha açılmadı arkadaşlar buram. Sanki buramı, yanağımı ısırıyorum böyle konuşurken bile. Evet sevgili takipçilerim, bugün böyle oldu işte. Sabah yürüyüşe gittim, eve geldim, kahvaltı hazırladım. Rabia ile güzel kahvaltı yaptık. Sonracıma evleri toparladım, o işe gitti. Sonra Ecrin geldi, o kahvaltı yaptı. Sonra işte banyo falan vardı, aynalar falan vardı. Oraları sildim, tozunu aldım. Sonra memografi sonucunu almaya gittik arkadaşlar. Sonucumuz da temiz çıktı. Rabbime binlerce şükür olsun. Sonra saat 3'te, 4'te randevum vardı diş doktorunda. Oraya gittik. Oradan geldik. Apar topar yemeğimi koydum. Şimdi de eşimle kahve içmeyi hak ettik. Yemek öncesi. O da saz dersine çalışıyor. Sonra da Rümeysa ve Poyraz gelecek. Mücahit gelecek. Yemeğimizi yiyecek. Sonra çayımızı demleriz. Hudutsuz Sevda var. En çok sevdiğim dizilerden bir tanesi. Hudutsuz Sevda, Uzak Şehir, Deha, Osman. Bir de Leyla'yı seviyorum. Tek gelirse bakabiliyorum. Yani film olduğu gün bizde çay, çerez olması gerekiyor. Çünkü eşim ve Rabia çok seviyor. O yüzden yemeğimizi erken yiyeceğiz. Keyfimize de ayrıca bakacağız. Şöyle suyum kaynadı. Şöyle. Allah kimsenin mutluluğunu bozmasın. Allah kimsenin ağzının tadını kaçırmasın sevgili takipçilerim. En önemli dualardan bir tanesi bu. Biz kahvemizi içelim, sonra görüşürüz.